Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Bayramiç mahallemizdeyiz. Bayramiç mahallemizde resmi kadastro yolu bulunan toplam iki bin üç yüz on altı metrekare tapuda bağ olarak geçen bir yer tanıtımı için geldik. Yerimiz iki parselden oluşuyor değerli izleyicilerimiz. Şu anki bulunduğumuz parsel ilk parselimiz. Şöyle yerimize dilerseniz bir bakalım. Biz araçla yerimize kadar geldik. Gerçekten doğanın içerisinde mükemmel bir yer. Manyas Gölü manzaralı. Yerimizin girişi buradan. Bu ilk parselimiz. Burası bin altı yüz on iki metrekare. Diğer parsel de bunun bitimi. Yani bunun devamı. O da yedi yüz metrekare. Toplamda ikisi bir verilecek. Ayrı ayrı verilmiyor. Mal sahibi tek tek vermiyor. Buradan da Manyas Gölümüz. Bulunduğumuz köye bir kilometre mesafedeyiz. Gönen Bayramiç Mahallesi on beş kilometre. Bayramiç Manyas arası on beş kilometre. Gönen ile Manyas arasında kalan bir köyümüz. Yerimiz de burası. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut.
Konum olarak çok güzel bir yerde. Buraya çok güzel bir bağ ev yapabiliriz. Değerli izleyicilerimiz, şu an ben yerimizin içerisindeyim. Diğer ikinci parsel burası. yedi yüz metrekare olan yerimiz de burası. Böyle devam ediyor. Ağaçlara kadar böyle yerimiz devam ediyor. Çok tatlı bir meyil var yerimizde. Manzara olarak mükemmel, çok güzel bir manzarası var. Yerimiz Bayramiç Mahallesi'ne bir kilometre mesafede, Gönen'e on beş kilometre mesafede. Doğanın içerisi, temiz hava. Yine bu bölgede küçük küçük parseller mevcut. beş yüz metrekare bir dönüm. Bizim yerimiz gayet büyük. iki bin üç yüz on altı metrekare. Yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten doğanın içerisinde. Havası güzel, manzarası güzel. Manyas Gölü manzaralı. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.